Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte gece üçte Google'da aratmamanız gereken şeylere bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Google'un hiç bilmediğimiz sırrı neymiş bakalım. Eğer Google'a El Goog yazarsak Google ters mi dönüyormuş? Google bir ayna efektine dönüyor ve hello this. Eğer Google gerçekten böyle ayna efektinde olsaydı hiçbir şekilde hiçbir şey aratamazdım herhalde. Aynı zamanda Google'a Zerk Rush yazarsak karşımıza böyle bir şey çıkıyormuş. Bütün internet siteleri yok oluyor, inanılmaz. Hemen denemek istiyorum. El Goog, Google Mirror. Yani çıkmadı. Şu mu? Aha. Ana, ay bu değil, bu değil, bu değil. Google... Tövbe estağfurullah, ters dönmeye başladım. Vallahi virüs mü girdi şu an, ne oluyor? Bir şekilde bir şey anlayamadım ha. Bir de ne yazıyorduk? Zerk Rush. Rush. Ha, bu mu? Bu değil. Bu mu? Aa, bu herhalde. Evet, siliniyor hepsi. Oha. Silin, silin, silin. Ay, ay buraları bir şeyler bastı şu an. İnanamıyorum. Tövbe yarabbim, bir şeyler geliyor. <laughs> Ha, bunları ben burada mı toplayacağım acaba? Gel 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 gel. Bu mu yani ya? Yalnız şu an ben bambaşka bir şeye girdim. Ana! <laughs> Kendim buldum. Oha! Ana, Google'ı suların arasına gönderdim şu an. Google'da Tetris. Gerçekten şu an inanılmaz bir sayfaya girmiş bulunmaktayım. Gerçekten şu an Google'da Tetris oynuyoruz ya. Ama bana benim oynamama izin vermiyorsun ki şu an. Google Mirror. Ee, aha işte bu. İlk bulacağımız şey bu değil miydi? Bu, ana bu benim en çok sevdiğim oyundu. İnanamıyorum. Hadi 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 öldür. Şu aradan şöyle girersek geliyor, vallahi geliyor bak. Şu aralardan yapmam lazım. Ama önümde çok engel var benim ya. Dur, tam şu geldiği anda basacağım. Gel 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 gel. Hadi hadi hadi, patla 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 patla. Ay çok eğlenceli bir şey. Şu kocaman düşmanı patlatmalıyım önce. Aa, öldüm. Atari mi? Ne? Ay muazzam bir şey bu. Hadi hadi sakın. Aa, ya bir insan nasıl hemen yenilebilir ya? Bu nasıl bir şey? Ana yılan yılan yılan. Evet evet oynayalım hadi. Ne yapacağım? Bunları mı yiyor muyum? Ee, e, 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 bir dakika.
Evet. Oh, karnımız doydu. Aha, dur dur. Ee, hayır ya, hayır ya. Yanmak yok herhalde. Bu oyunu çok sevdim. Aa, varmış, bomba var oraya. Bomba koymuş. Aa, çok güzel bir oyun. Biraz mantar yiyeyim. Biraz şunlardan yiyeyim. Ana, kocaman. <gasps> Kocaman şeyler. Oh, şundan yiyebilir miyim? Soğan mı bu? Matrix? Ne? İnanılmaz bir şey. Yalnız ben şu an buraya ne, nasıl girdiğime dair hiçbir fikrim yok. Aha, Batman. <laughs> Vay, çok iyi. Şu an gerçekten Google'da hiçbir şekilde aramamamız gereken bir yerdeyiz. Google Earth'teyiz. Zoom in, zoom in. Nereye ışınlanıyoruz şu an? Bir çölün ortasına geldik sanırım. Ve bu da neyin nesi ya? <laughs> Neden evcil hayvanı kocaman bir örümcek? Etrafta neler oluyor böyle? Gerçekten çok korkunç. Bu ne be? Uçuşan şeyler, dinozorlar var. Jurassic Park'tayız herhalde şu an. Eğer Google'a Google Logo History yazarsak karşımıza ne çıkacakmış bakalım. Google'un kuruluşundan bu yana kurduğu bütün logoları göreceğiz. Hadi bakalım neymiş? Google Logo History. Google Logo History. Bakalım. Eylül'ün iki bin yirmi üçünde böyleymiş. Mayıs'ın iki bin onunda böyleymiş. Aa, harbiden bayağı değişmiş bu arada. bin dokuz yüz doksan dokuz ise böyleymiş. bin dokuz yüz doksan sekizde böyleymiş. Bence böylesi en güzeli ya. Aa, bin dokuz yüz doksan sekiz ekip Burning Man Festivali'ne gitti ve ofis dışında mesajı olarak ilk doodle'ı oluşturdu. <laughs> Çok iyi. Mezuniyet projeleri için ilk bunu kullanmışlar. Ve en son olay ise bu. Vay be. Eğer Google'a Earth Day yazarsak ne çıkıyormuş? Bu ne? Ay, arı çıkıyor. Aha, bu bir arı oyunu. Çok güzel bir şeye benziyor. Ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Earth Day. Yazamamam peki. Virüs bulaştı sanırım bilgisayarıma. Ay, ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Tanıtımı atla. Dünya Günü'nün ellinci yıl dönümü kutlu olsun. Bugün hem gezegenimizi hem de üzerinde yaşayan çok küçük ama önemli canlılardan birini kutluyoruz. Arılar! Biliyor muydunuz dünyamızdaki ekinlerin üçte ikisi? Evet. Ve çiçekli bitkilerin yüzde seksen beşi arıların polenleri yaymasıyla mümkün oluyor. Çok doğru. Kanatlı arkadaşlarımız tamamdır. Tanıtımı atlayabiliriz artık. Yardımcı olacağız kanatlı arkadaşımıza. Ay, ben bir çiçek topladım. Ay, aha, polen yapıyorum şu an. Topluyorum.
Ya çok tatlı bir şey. Şu çiçekleri hemen toplamalıyım. Hadi bakalım. Aha bu, bundan aldım. Buraya gittim. Polenimi koydum. Bir sürü çiçek yaptım. Bunu aldım. Buraya gittim. Polenlerimi koydum. Ay, ay çok güzel bir şey. Arılar çok güzel. Sadece sokmasalar. Nerede? Ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım. Bal yaparım.
Ay çok güzel. Ya her taraftan çiçekler yaptım ben. Ben şu an bir arı olmak istedim gerçekten. Ay çok keyifli bir şey.
Arılar soğuk mevsiminde kolonileri beslenmek için bal yaparlar. Ya yerim sizi ya. Şu an gerçekten bir arıyı öpmek istedim. <laughs> Beni sokmayacağına inansam öperim de. O zaman şu an Google haritalarda Titanic'i buluyoruz arkadaşlar. Bakalım zoom in, zoom in, zoom in. Dışında beni Scotty Titanic'e götür lütfen. Hadi bakalım neredeymiş Titanic? Titanic gerçekten böyle bir yolun ortasında mı? <laughs> Eee, ana! Harbi Titanic yazıyor. Ama bu gerçek bir Titanic değil şu an. Titanic'in bir kere çapası bu kadar küçük olabilir mi ya? Akıl var, mantık var. Cool Google trickleri neymiş bakalım? İşte bir hilemiz Pele. Ne alaka şimdi? Spor Bakanı olduğu için aşağıda gol şeklinde Google yazmışlar. Çok iyi. Bakayım Pele yazınca ne çıkacak? Pele. Ee, eski Brezilya Spor Bakanı. Tamam. Hani aşağıda? Hani niye çıkmadı burada? Niye çıkmadı arkadaşım? Yalan. Yalan habermiş arkadaşlar. Ne çıkıyor? David Lily. Deneyelim. Karşımıza böyle bir şey çıkacakmış. David nokta Lee. Ne yapıyor? Çok ne değişik bir şey bu. Aa, gerçekten bazı insanların suratını tam olarak böyle yapmak istiyorum ya. Özellikle çok sevdiğim insanların suratını böyle mıncıklamak istiyorum. Siz de benim gibiyseniz like. Ee, bu ne şimdi? <laughs> Çok iyi. Ben bir opera aşığıyım bu arada. Gerçekten böyle bir şey aşırı hoşuma gitti şu an. <laughs> Salyası aktı ya. <laughs> Süper. Let's stop stop. Huh.
Huhu, huhu, huhu. Aha. Oyunu tam olarak anlayamadım. Ne yapmam gerekiyor ki? Bak sen hiç güzel dans edemiyorsun şu an. Bad. Dans et, dans et. Çabuk. Öndeki bak çok iyi dans ediyor. <laughs> Evet. Şu an muazzam bir Google hilesi görüyoruz. Dinozor oyununun aslında üç boyutlu versiyonu varmış ya. Nasıl? Dinosaur Game üç D. Hadi bakalım. Ana harbiden. Oha, bu oyunu çok iyi bilenlerden misiniz diyecektim ki. Evet. Hadi bakalım. Ay çok eğlenceli bir şey. Ama ben buradan nasıl atlıyordum? Ha böyle tamam. Şimdi halledeceğiz. <laughs> Ya git ya. <laughs> Olmuyor arkadaşlar. Heh, sonunda. Heh. Başarabiliriz bunu. Woohoo. Yeah. Come on guys. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte gece üçte Google'da aratmamanız gereken şeylere baktık. Bazılarını da aratabilirsiniz bu arada. Böyle dinozor oyunları oynuyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.